Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Evet arkadaşlar, ben şöyle oyunun biraz sesini kısayım. Şimdi e, şuradakileri alalım. Topu da alalım. Aşamalı kasalım biraz. E, şimdi oyuna bastık ve oyun başlıyor. Knockout geldi. Ya. Ee, şimdi hangisini alayım? Knockout'ta bence Dynamike alayım. Adama da bir vereyim derken adam gitti. Şimdi kesin karşı takımdan biri sıfıra kadar bekleyecek. İyi izleyin. Aa, beklemedi lan. Çok iyi, şanslıyız. Allah. Bu arada arkadaşlar yeni seri geldiği için Brawl Stars'ta. Yoksa ben altın ikiydim veya altın üçtüm. Böyle zıplıyor zıplıyor ama. Hiç istemediğim bir şey oldu arkadaşlar. Çok, çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Çok kötü oynadım. Çok kötü oynadım. Çok kötü. Şimdi özür dilerim. Şöyle atlaya atlaya gideceğim. Rahatlamayayım, sonunda ne olduğunu gördük derken. My God. İstedim. Ya ben Dynamike'la niye oynayamıyorum? Surge yaparsın hadi lan. Helal Surge. Surge gitti. Yok yok, yapamaz. Yapamaz. Ya biz aşamalı kasmayayım ya. Sabahtan beri aşamalı kasıyorum ben. Ee, o zamanlar videomu çekmedim. Başım aşamalı oynamaktan şey oldum. Sıkıldım yani şimdi. Ne oynayalım? Knockout oynayalım. Ne seçelim? Şimdi hmm, şahsen bence Spike seçeyim ben. Efsanevi karakter. Bu. No. Şimdi ee, başlıyoruz. Emojimizi atalım. Ha. Hı. Ne oldu lan? Ha. Arkadaşlar hesabıma lütfen dalga geçmeyin. Yorumlarda falan dalga geçenler oluyor arada sırada. Ne oluyor, dalga geçmeyin. Allah. Şurada.
Hadi bakayım yataş. Oğlum ben Crow'la şeyi hiç görmedim. Anca gördüm. Hemen lan buraya. Crow ölmedi mi? Ross öldü. Evet, istemiyorum. Burada. Hoca. Arkadaşlar bu serinin böyle devamlı gelmek istiyorsanız lütfen like olup abone olmayı unutmayın. Belki Granny yükleyip de Granny oynayabiliriz. Allah. Şu Crow. Öl ya ha. Aha. Ne geldi? Ne yazacak? Süper Ender yazdı. Hiçbir şey. Aa, güç puanı geldi. Güç puanı lazım da bana. Güzel. Neye basalım? Neye basalım? Bence saklayayım, basmaya hiç gerek yok. Aa, bir dahakine yumurta geliyor. Allah'ım inşallah bununla yeneriz de yumurta gelir. Başladık, hadi bakalım. Oynasana Melody. Şu an şeydeler ama haberleri yok. Şu an YouTube'dalar, haberleri yok. Guys, hadi ya, hadi bak. Oğlum ne oldu da emoji şey atıyorsun? Üzülme emojisi atıyorsun. Bunlara hiç me savaş topu dışında Melody alanların acaba beyni nasıl? Melody şey savaş topuyla oynanır önce. Ultisi üç kere ya. O yüzden güzel olur. Kesin şurada. Gelmeyin. Orada kalın. Teke atacağım değil mi? Teke iki atacağım. Çok güzel arkadaşlar. Çok güzel. Alkışlıyorum. <coughs> Rico ile Melody'yi. <coughs> Ne yapalım? Ee, Bibi alayım. Yok ya. Şunu alsam.
Ne alsam acaba? Evet arkadaşlar, bir şeyden sonra geri döndüm. Anca anca almayacağım. Stu alayım. E seç hadi. Hadi ya da görevlere göre yapayım. Ee, ne olsun? Tek hesaplaşma olsun. Ne oluyor lan? Oğlum yan binadaki insanlar taşınıyor. Üstüne bir de aşağıdan değişik sesler geliyor. Ne oluyor ya? Şunun emojisi çok iyi. Bak. Geliyor. Hadi gel. Hadi. Korkan çocuğun olmaz. Yataş. Azıcık da gaz. Gazlar yardım etsin bana ne ya. Umursamayacağım. <laughs> Gittik Allah. Buraya doğru biri gidiyordu. Evet, Penny. Beş yüklü. Penny beş yüklü. Yardım edin. Beş yüklü Penny. Atma ne olur. Hesaplaşmaya kaldık. Allah'ım inşallah şey değildir. Unuttum şimdi kimlerin olduğunu. Pusuyor değil mi bu çabuklarla? Şimdi on yüklüymüş. Hadi bekliyorum. Ne yaptım ben? Adam gazların içinde intihar etti. Aa. Ya Ender geldi. Boş bir şey. Ne geliyor? Grey in Cart curt. Squeak var, en nefret ettiğimiz savaşçı. Sen vur. Allah razı olsun. Ya arkadaş olmak istemiştim. Tek şeyim. Sattı beni.
Arkadaşlar şimdi ne alacağımı... Şimdi sesleri kısın. Sesleri kısın. Gözleri kapatın. Ya da kısmayın. Ben size şimdi diyeceğim ki bir tane savaşçı alacağım. Siz onu görmeyeceksiniz, tamam mı? Hadi. Kapatın gözlerinizi. Kapatın kapatın kapatın. Gözleri kapa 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 gözleri kapa kapa kapa. Kapatın mı gözleri bak ona göre alacağım. Hadi alıyorum. Hadi tamam açabilirsiniz. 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 Neyi aldım sizce? Ne aldım? Ne aldım? Ne aldım? Ne aldım? Bakın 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 bakın. Bakın ne aldım ben? Ne aldım ben? Ne aldım ben? Ne aldım ben? Shelly. Stika. Fantastica. Arkadaş alalım mı Shelly? Ne olur. Ultim doldu ya. Ultim doldu. Bastım adamı. Bir dakika tamam, acımak yok, acımak yok, acımak yok. Acıma yok artık hocam bende. Artık acıma yok. Artık acıma yok. Acıma falan yok. Hadi bakalım. Tamam, geçiyor mu? Geçmiyormuş, tamam. Vur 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 vur. Çak. Bal geliyor. Bull geliyor. Red Bull geliyor. Red Bull, Red Bull, Red Bull, Red Bull. Ya ne oldu bana ya? Dur elin el ısınmasını unuttuk. El ısınması. Isınma yapalım. Isınma, ısınma, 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 ısınma. Hop, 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 hop. Hadi bakalım. Şimdi benim bir tane şeyim var, Abdülrezzak diye. Dostluk savaşı. Savaş topu tek ve tek atalım. Aslında bu e, sağ solu kıran karakterler için. Abdülrezzak nasıl arkadaşlar? <laughs> Ben buna Abdülrezzak koydum onu. Bot bile benden oynuyor. Bak gülücük attı. Bekle lan sen şimdi. Hmm. Hiper şarj ultimde olsun da. Can doldurayım. Hadi öyle hadi. Çok yanlış bir şey yaptım burayı kırarak. Al. Bana al. Bana ne vuruyorsun?
Heh. Al sen şu topu. Kırılmadı. Allah, benimle alakan yok kardeş. Vurma lan. <laughs> Mutlu mesut yaşıyorsundur. Ve biriyle arkadaş olmuşsundur. O sırada çalılıklardaki çalılıktaki şeyle. İyi geceler tatlım. Şeker çikolata mı? Hop. Hadi bakayım Nataş. Hayır abi, hayır abi, abi, hayır abi. Bekle lan sen.
Let's go get him.
Hiper şarj ultimi doldurayım. Bir dakika, bir dakika. Bu oyun biraz uzun sürecek. kırk üç, iki, kırk iki, kırk bir, kırk. Al lan. Yataş. Dur lan azıcık bekleyeyim. Rozar direkt. Arsenal. Hayati City maçı öncesi nasıl alıyor? on altı on beş.
Let's go get it.
Bir defa bunu yaşadım. Hadi lan. Ez. Oğlum ya şey zannettim. Ve arkadaşlar böylece videomuzun sonuna geldik. Evet biliyorum az şey yaptık. Biliyorum. Granny videosu çekeceğim çünkü. Granny iş yapacağım. O yüzden hepinizi seviyorum. elli abone yaptığınız için çok teşekkür ediyorum. Hepinizi seviyorum ve bay bay.